Merhaba sevgili dostlar, Mersin'den Mustafa Doğan. Sevgili dostum Arif Odabaş'ın güzel daveti üzerine sizlerle Asya şiirini okumak istiyorum. Bir gönlü gamsızın nârına yandım, Ateşi bağrında ez dedi Asya. Çıkardım zırhımı, hâra boyandım, Şehrimde korkusuz gez dedi Asya. Kaşları Zülfikar, gözleri ayet. Katlime fermanı yazdı nihayet. Gamzeli gülüşü işler cinayet. Olmaz ikimizden biz dedi Asya. Yürekte isyanım kemale erdi. İçimde çürümüş sevda göverdi. Kırdı kalemimi, hükmünü verdi. Gücün yetiyorsa boz dedi Asya. Takatim tükendi, canımdan bezdim. Şahsına münhasır çölünde gezdim. Şiirler bitirdim, romanlar yazdım. Suretimi göğe çiz dedi Asya. Derde hemhal imiş aşkın şırası. Ne bir zamanı var ne bir sırası. Bin yılda kapanmaz yürek yarası. Bas artık üstüne tuz dedi Asya. Tükettim varımı, fakir eyledim. Hovarda gönlümü hakir eyledim. Açtım ellerimi, şükür eyledim. Bundan sonra sana güz dedi Asya. Cemalim safi bir su gibi durdu. İçim ayaklandı, dışım kudurdu. Söktü otağını kalbime kurdu. Kördüğüm eyleyip çöz dedi Asya. Hüznün kıyamıymış aşkın kısası. Demek ki böyleymiş ömrün iflası. Bir Fatiha oku, üç de İhlası. Kabrine gelirsem söz dedi Asya. Evet sevgili dostlar, ben de çok kıymetli bir kalemi davet etmek istiyorum. Urfa'dan sevgili Mustafa Sade, bu şiirler seninle de güzel olacak diyorum ve kendisini şiir okumaya davet ediyorum. Selam ile.